İbrahim Suresi ayette diyor ki hem size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Veriş amacı ne? Tanıttırma, sevdirme. Öyle ki Allah'ın nimetlerini saysanız bitiremezsiniz. Yani ne demek bu? Sayamazsınız. Cantor diye bir Alman matematikçi adam var. Bu kümeler teorisini falan bulan bir adam var. Biz zamanında işte üniversitede de bu adamı çalışmıştık. Bu Cantor diyor ki ben şimdi kümeleri değerlendirdim diyor. Bu kümeleri değerlendirdiğimde gördüm ki diyor sonsuzlar da birbiriyle kıyaslanabiliyormuş diyor. Şimdi ben bir şey sorayım sana. Sonsuz artı beş yüz kaç eder? Sonsuz. Sonsuz eksi üç katrilyon sonsuz. Peki sonsuz artı üç katrilyon mu daha büyük? Sonsuz eksi üç katrilyon mu? Kıyaslanamaz. Çünkü sonsuzluk bir sayı değil, bir kavramdır. Ama bu kümeler teorisini ortaya atan Cantor dediğimiz adam diyor ki ben sonsuzları kıyasladım diyor ya. Doğal sayılarla birebir eşlenebilen sonsuzlara ben sayılabilir sonsuz dedim diyor. Ne demek bu biliyor musun abi? Bir küme açtım. iki, dört. Ne kümesi bu? Çift sayılar. altı, sekiz. Kaça kadar gidiyor? Sonsuza kadar. Şimdi Cantor'un dediğine göre ben burada sonsuzlar gidene kadar hepsini numaralandırabilir miyim? Evet. Baştakine bir derim. Şuna iki dedim. Şuna üç dedim. Ama her birini numaralandırabildim. Buna ne deniyor? Peki şunu hatırlayan var mı? Mesela şöyle bir doğru düşün, değil mi? üç, dört de bu aradaki bütün hepsini kapsıyor mu? Kapsıyor. Peki şimdi Kirve burada numaralandırmaya başlayalım. üçten sonrakine numara ver.
Üç nokta sıfır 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 bir.
Olmadı. Daha devamı da var onun. Sen ver bakayım mühendis.
Üç virgül sonsuza kadar.
Veremiyorsun o zaman. Burada az önceki gibi bir, iki, üç, dört diye numara verebiliyor musun? Veremiyorsun. O zaman bu ne oldu? Sayılabilir mi? Hayır, bu da sayılamayan sonsuzdur. İşte şu aşağıda gördüğünüz sayılamayan sonsuz, yukarıda gördüğünüz sayılabilen sonsuzdan daha büyük diyor. Hem de misli misli diyor Cantor. Az önce okuduğumuz ayette de diyor ki Allah'ın nimetlerini sayamazsınız. Yani Allah'ın nimetleri normal aklın bir şeylerle benzeştiği sayılabilir bir sonsuz bile değil, sayılamayan sonsuz hükmünde. Ayette nimetlerin sonsuzluğu değil, sayılamayacak seviyede sonsuzluğu kıyaslanır. Bir de cenneti düşün.
Gönül, sabır ile harman olmadan nasip ile buluşmazmış. Evlilik kader miydi? Peki ya ayrılıklar? Madem evlilik kaderse ve kaderimde evleneceğim kişi yazılı ise ben neden bunca zahmete giriyorum?